Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla daha sizlerle beraberim. Bir önceki videomuzda kişisel gelişim nedir, ne değildir konuşmuştuk. Bugün sizlere kişisel gelişimden hangi alanlarda faydalanabiliriz bunlardan bahsetmek istiyorum. İster rutin hayatımızın içinde olsun, kendi yaşamımızın kalitesinde olsun, ister öğrenci olalım, ister lider olalım, kariyer yapıyor olalım ya da ilişkimizde olsun, birçok alanda kişisel gelişimden faydalanabiliriz ve bunu geliştirebiliriz, ilerletebiliriz. Nasıl mı? Diyelim ki siz bir lidersiniz ve birçok insanla çalışma durumunuz var, bir yöneticisiniz. Peki bu noktada kişisel gelişim size ne sağlar? Etrafınızdaki insanlarla iletişim güçlendikçe liderlik özelliğiniz de güçlenecek arkadaşlar. Yani kişisel gelişimde önemli olan sizin duygu durumunuzun dengede oluyor olması, davranışların dengeli oluyor olması ve ilişkiyi, iletişimi yönetebiliyor olmanız çok önemli. O nedenle kişisel gelişim alanında yaptığınız ilerleme, kaydettiğiniz yenilikler sizi bu liderlik alanında, yönetim alanında da başarılı kılacaktır arkadaşlar. İlişki anlamında nasıl faydası olur? Kendinizi tanıyor olmak, karşıdaki kişinin beklentilerini, karşıdaki kişinin duygu durumunu anlıyor olmanız, onun verdiği tepkilere sizin vereceğiniz tepkilerin farkında olmanız ve bunu yönetebiliyor olmanız da aynı şekilde ilişki anlamında da kişisel gelişim sizi güçlendirecek, yolunuzu açacak bir sistem diyorum. Öğrencisiniz varsayalım. Hangi alanlarda iyisiniz, hangi alanlarda zayıfsınız farkında değilsiniz. Yeteneklerinizin, becerilerinizin geliştirilmesi gereken alanlarınızın farkında değilsiniz. Bunun farkında oluyor olmak ve hedefinizi netleştirmek. Hedefinizi netleştirdikten sonra hangi adımları atıyor olmak, hedefinize giden yolda sizi daha başarılı kılacak, buraya bakmak gerekiyor arkadaşlar. Ve bir diğeri yaşam, kendi yaşamımız alanında. Diyelim ki gün içinde iletişimin aslında en büyük kısmını kendimizle yapıyoruz. Bilmem farkında mıyız? Değil mi? İç konuşmalarımız, söylemlerimiz. Bazen İşitsel olan insanlar kendi işlerini yaparken iç dünyasında yaşadıkları çatışmalar ya da güzel şeylerle beraber gülebiliyor ya da bunu sesli bir şekilde ifade edebiliyor arkadaşlar. Kendi yaşam yolumuzda kişisel gelişim anlamında yapacağımız yenilikler, gelişimler işte bu barışı sağlayacak. Yani biz kendimizle barış içinde olursak etrafımızdaki insanlarla da barış halinde olacağız arkadaşlar. Peki kişisel gelişimden benim kastettiğim nedir? Arkadaşlar koçluk çalışmaları, NLP çalışmaları ve bunun gibi birçok teknik kişisel gelişim anlamında kendimizi geliştirmemize, yenilememize, farkındalık sağlamamıza faydalı olacaktır. Kanalıma abone olmayı ve eğer ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı muhakkak hatırlayın diyorum arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız çok kıymetli. Lütfen yorum kısmında da bunu paylaşırsanız sevinirim. Sağlıklı günler, sevgilerle.